Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Beni ilk kez izleyecek olanlar için ben Azade. Bugün sizinle birlikte Amazon'dan yapmış olduğum kitap alışverişini açmak istiyorum. Birçoğunuz bence biliyorsunuzdur. Amazon Prime'ın dört al üç öde kampanyası vardı. Hem kitaplarda indirim vardı hem de dört al üç öde olduğu için ben de birazcık uzun süredir de alışveriş yapmıyordum. Kitap alışverişi yapmıyordum. O yüzden bir alışveriş yapmak istedim. Birkaç gündür de bekliyorlar açıkçası. Bakmam gerekiyor. Hani hasarlı var mı vesaire. Bir an önce çekeyim, paylaşayım dedim. Saat şu an dokuz akşam. Umarım görüntü kalitesi çok kötü değildir. Ama yapabileceğim başka bir şey yok. Havalar çok sıcak olduğu için şey yapamadım. Gündüz çekemiyorum maalesef. Bu arada vantilatör çalışıyor yanımda. Yani ses geliyorsa, camlar açık falan ses geliyorsa kusura bakmayın şimdiden. Bayağı bir kitap aldım. Kaç kitap aldığımı bilmiyorum ama şöyle size de göstereyim. Şöyle bayağı bir kitap var. Ama yani Amazon çoğunu böyle tek tek, yani bir tane bir tane mesela şöyle ya da iki üç tane falan o şekilde göndermiş. Çok parça parça göndermiş. Yani ben bu kadar parça parça alışveriş yapmamıştım aslında. Bir de geçen gün Taksim'e gittim. Taksim'de yeni mi açıldı bilmiyorum. Belki benim yolum o tarafa düşmüyordu bilmiyorum ama bence yani kısa bir süre önce açılmıştır diye tahmin ediyorum. İş Bankası Yayınları'nın mağazası vardı. Oraya girdim. Orada üç kitabı aldım. Önce bunları göstereyim size. Kötülük Miti. Bunun konusu çok dikkatimi çekti. Hani kötülüğün veya ya da işte şeytanın dinlerdeki işte felsefedeki falan böyle çıkış şeylerini amaçlıyor, yani anlatıyor. Nasıl diyeyim? Kökenini anlatıyor yani. Bir tanesi de Stefan Zweig'ın Rahel Tanrı ile Hesaplaşıyor kitabı. Ben bu aralar e, Stefan Zweig'den bayağı kitap okuyorum. Kalemini çok sevdim. Çok seviyorum daha doğrusu. Bir tane de Leonardo'nun Yahudası diye bir kitap aldım. Bunu da bayağıdır duyuyordum ama yani hiç almamıştım. Yani öyle sepetime atıp çıkardığım bir kitaptı. Bu arada bunlar normalde Amazon'a kıyasla, orada da baktım ben. Amazon'a kıyasla üçüne toplamda yetmiş lira falan fazla verdim ama almak istedim. Yani o tarz kitap evlerinin falan da bence ayakta durması için alışveriş yapmamız gerekiyor. Yani böyle düşünerek aldım. Yoksa Amazon'dan sipariş verip hemen ertesi günde alabilirdim ama direkt oradan almak istedim. Neyse, şimdi Amazon'dan aldığım kargolara geçelim. Buradan başlayalım.
Stefan Zweig'dan Clarissa. Umarım doğru okumuşumdur. Yani Stefan Zweig'dan dediğim gibi az önce de gösterdim size. Bayağı kitap okudum bu sene. Yani külliyatını aslında bitirmek istediğim bir yazar. Kalemini gerçekten çok sevdim. Mesela yakın zamanda Satranç kitabını okudum. Mükemmeldi bana göre. Tam benim böyle okuma zevkimi karşılayan, bana hitap eden bir e, anlatıydı. O yüzden çok hoşuma gitti. Bir sonraki kitabımıza geçelim. Yine Stefan Zweig'dan e, Lyon'da Düğün. Yani bayağı bu kargoların içinde Stefan Zweig göreceksiniz. Kitap da aslında bende vardı ama başka bir yayın evine, anonim yayın eviydi galiba. Ondan vardı. Ama ben hepsi İş Bankası'ndan olsun istediğim için bütün çevirileri, şeyleri Stefan Zweig'leri İş Bankası'ndan toplamaya karar verdim. Elimdeki o başka yayın evlerinden olan basımları da yeğenime verdim. Bir sonraki kargoya geçelim. Böyle video çekmeye çekmeye de zaten önceden de çok fazla çekmiyordum ama çekmeye çekmeye şey de oldum yani. Unutmuşum gerçekten. Bir sonraki külliyatını okumak istediğim yazar da Hüseyin Rahmi Gürpınar. En son Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Cadı kitabını okudum. O da geçen sene basıldı diye hatırlıyorum. Ee, en azından İş Bankası'nda geçen sene basıldı diye biliyorum. Çok güzel bir kitaptı gerçekten. Türk yazarlar arasında da böyle Hüseyin Rahmi Gürpınar'ı da gerçekten tek geçerim yani, çok güzel kalemi. Bu arada bir sonraki kitabıma geçtim. Yine Stefan Zweig'den Kızıl. Yine burada Stefan Zweig'den Amok Koşucusu ve Bilimin Bilinmeyen Tarihi Burak Saytekin'in. Zaten ben Instagram'da da Burak Bey'i takip ediyorum. Bilimin Tarihiydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam e, sayfasının adı. Paylaşımlarını çok sevdiğim için e, kitabını da almak istedim. Burada da bildiğimiz bilim insanlarının bilinmeyen yanlarını anlatıyor. Bayağı da e, güzel yorumları vardı. O yüzden almak istedim. Bir sonraki kitabımıza geçiyoruz. Yine Stefan Zweig'dan Olağanüstü Bir Gece. Yine bu da bende anonim yayıncılıktan vardı. Ama ben İş Bankası'ndan olmasını istediğim için İş Bankası'ndan aldım.
Bir sonraki kargomuz galiba Stefan Zweig'lar artık bitti. Can Yayınlarından Jane Austen'ın Emma kitabı. Ee, böyle klasikleri Can Yayınlarından almayı tercih ettim. Ee, böyle Can Yayınları'nın beyaz kapağını çok seviyorum. O yüzden biraz da böyle Can'dan biriktirmek istedim. Genelde klasikleri hep ben, e, İş Bankası'ndan biriktiriyordum. Ama nedense bunları Can'dan almak istedim. Bir sonraki kitabımız Charles, Charles Dickens'ın İki Şehrin Hikayesi. Bu kitapta bildiğim kadarıyla, e, dünya çapında en fazla, e, okunan ya da en fazla satışı yapılan kitap diye biliyorum. O yüzden bir okumak istedim. Ama hani böyle okuyup da, e, çok beklentimizi karşılamadı diyenler de var. O yüzden bilmiyorum. Bakalım ben beğenecek miyim, beğenmeyecek miyim? Yine burada. Oo, bu çok kirli ve eski gelmiş. Bunu muhtemelen iadeye göndereceğim. Çünkü hem çok eski, böyle yani eski derken burası mesela sapsarı, burası beyaz, burası da kamerada o kadar belli olmuyor ama çok kirli. Yine Charles Dickens'tan Büyük Umutlar ama ben bunu muhtemelen değişime göndereceğim. İade etmem de değiştiririm. Ee, bir sonraki kitap Gustave Flaubert, bilemeyeceğim. Madame Bovary. Ha, bunları da alma amacım aslında böyle hikayelerini çok bilmiyorum ama kitaplığımda olsun istedim açıkçası yani. Okumak istedim. Klasik olduğu için aldım yani. Klasik okumayı seviyorum. Ve bunlar da çok bilinen klasikler olduğu için almak istedim. Uğultulu Tepeler. Bir sonraki kitabım da Jane Austen'dan Gurur ve Önyargı. Ama hani anlamadığım bir şey bu, ıı, Can Yayınları'nın şeyleri çok böyle tozlu ve, e, şey gelmiş, böyle lekeli, sararmış, yani ezik. Yani çok hasarlı gelmiş Can Yayınları'ndan Amazon. Yani hoşuma gitmedi açıkçası. Ha, bir sonraki kitabım da Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan Hazan Bülbülü. Bu Hazan Bülbülü de Mürebbiye kitabı var, e, Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın. Mürebbiye kitabı tiyatro metni olarak uyarlandığı zaman Hüseyin Rahmi Gürpınar beğenmiyor ve bu Hazan Bülbülü'nü yazıyor. Yani aslında daha genişletilmiş versiyonu gibi o, olduğunu öyle anladım yani okuduğumdan. O yüzden hani ben bir yazayım da siz görün tiyatro metni nasıl olur tarzında yazdığı bir kitapmış.
Aynen tiyatro metni zaten. O yüzden bunu da aldım. Bundan bir tane daha aldım. E, çünkü kardeşimle iddiaya girmiştik. O kazandı ve iddia da değil aslında. E, ne diyorlar? Lades. O kazandı. <laughs> Bu kitabı istedi. Ben de ona bu kitabı aldım. Son kargoma geçiyorum. Evet, yine Stefan Zweig'dan Geçmişe Yolculuk. Yine Stefan Zweig'dan Bir Kadının Yaşamından yirmi dört Saat. Yine Zweig'dan Mecburiyet. Ya bunları Stefan Zweig'lerin hepsini çok severek ve merak ederek aldım. Yani kalemini aşırı derecede seviyorum. Yazdığı kitapları da aşırı derecede merak ediyorum. Orhan Pamuk'tan Masumiyet Müzesi. Bunu ben e-kitap olarak okuyorum. Biraz ilerledim. on dördüncü bölümünde falanım galiba bunun. O yüzden aldım. Hoşuma gittiği için aldım. Daha doğrusu bende şöyle bir şey var. Yani okuduğum kitapların ya da işte Storytel'de falan dinlediğim kitapların kitaplığımda bulunmasını istiyorum. Yani emanet kitap almayı sevmem ama birinden örnek veriyorum. Kardeşime falan bazen gidiyorum mesela. Yanıma kitap almamış oluyorum. Onun kitaplığından bir kitap okuduysam işte ve sevdiysem, bitirdiysem bile onu mutlaka kendi kitaplığıma alıp koyuyorum. Yani ben bu kitabı okudum. Görmeyi seviyorum okuduğum kitapları. O yüzden bunu da almak istedim. Bir sonraki kitabım Stefan Zweig'den Korku. Bir sonraki Meyhanede Hanımlar. Bu da Hüseyin Rahmi Gürpınar'dan yine e, böyle Cumhuriyet'in kadınlara getirmiş olduğu işte özgürlükle birlikte yaşanan olayları falan konu alan bir kitap. Bir sonraki kitap da yine Stefan Zweig'den Ay Işığı Sokağı. Dediğim gibi yani bakacağım kitaplığıma. Stefan Zweig'den böyle hala almadığım eksik kitaplarım varsa onları da tamamlayacağım. Hüseyin Rahmi Gürpınar, e, Stefan Zweig, kimisi de Stefan Zweig diyor. Aslında herhalde Almanca Stefan. Aa, neyse Stefan Zweig'dan e, Stefan Zweig ve Hüseyin Rahmi Gürpınar'ın külliyatını tamamlayıp okumak istiyorum. E, İkisinin de kalemini, yani birini Türk yazar olarak, birini de yabancı yazar olarak çok seviyorum. Aldığım kitaplar bu kadardı. Yaptığım alışveriş bu kadardı. Umarım e, size de fikir olmuştur. Yani bu video atıldığı zaman şeyi bitmiş olacak. Gerçi bu kampanya bitmiş olacak ama umarım yani bir fikir olmuştur size. Özellikle yani buradan bana önerebileceğin, yani mesela ben e, bu Can Yayınlarından hemen hemen galiba bakayım bir. Yok, hiçbir yazarın kitabını ben okumamışım. O yüzden onların kalemlerini falan bilmiyorum ama anlayacağınız üzere bir sürü Stefan Zweig ve Hüseyin Rahmi Gürpınar aldığıma göre size Hüseyin Rahmi Gürpınar ve Stefan Zweig kitaplarını öneriyorum. Gerçekten böyle keyifle okuduğum yazarlar.
Ve böyle çok incecik, hani böyle bir saatte okuyabileceğiniz, iki saatte hadi diyelim okuyabileceğiniz kitaplar. Böyle bir kafa dinlerken, bir yerden bir yere giderken, özellikle büyük şehirlerde, İstanbul'da falan yaşıyorsanız zaten böyle yollar saatleri aldığı için böyle bir tanesi atıp çantanıza eve döndüğünüzde bitirmiş olursunuz muhtemelen. Hüseyin Rahmi Gürpınar ve Stefan Zweig'ı dediğim gibi öneriyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.